Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, yazlık sebzelerimiz artık verimden düştüğü için sökümünü gerçekleştirdik. Ardından boşalan bahçemizi taban gübresiyle gübreleyip bir tur belleme işlemi yaptık ve kışlık sebzelerin dikimine hazır hale getirdik. Benim marul fidelerim henüz daha dikilme olgunluğuna gelmediler. Onları ayrı bir video konusu olarak paylaşmak istiyorum. Şimdi pazardan tanıdığım, güvendiğim bir fidancıdan aldığım marul fidelerim var. Bu fideleri bahçede önce bahçeye hazırlayacağım. Ardından da uygun aralıklarla bu fidelerin bahçeye dikilme işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi bu gördüğünüz damlama sulama hortumlarını güzel bir düzenekle bahçeye yerleştireceğim. Bu yerleştirme işlemi sırasında şu şekilde damlama sulama sisteminde kullanılan parçaları kullanarak güzel bir sulama ağı oluşturacağım. Şu şekilde dönmeyi sağlayacak. Şu şekilde T bağlantıyı sağlayacak. Şu şekilde düz bağlantıyı sağlayacak parçalar temin ettim. Şimdi bahçeme uygun bir şekilde bu damlama sulama hortumlarını yerleştireceğim. Bir tur sulayacağım. Bu damlama noktalarından dikim yerlerini tespit edeceğim ve ondan sonra da fidelerimi toprakla buluşturacağım arkadaşlar. Marul dikeceğimiz alanı damlama sulama hortumlarıyla donattık. Şu şekilde bir miktar toprağa gömmek istiyorum. Toprağa gömdükten sonra suyu vereceğim ve suyu görünce yumuşayan toprak alanı da marul fidelerini dikeceğim. Ve böylece hem bakımı hem sulanması daha kolay olacak inşallah. Şimdi diğer hortumları da aynı şekilde karıklar oluşturup o karık hattının altında kalmasını sağlayacağım. Ardından da marulları dikeceğim. Damlama sulama sistemimize suyu verince suların bıraktığı izlere marul fidelerimizi dikeceğiz ve dikme işlemini tamamlayacağız. Fidelerimiz burada. Şimdi hem bir yandan sulanacak hem de bu sulama izlerine dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz bu noktada damlama sulamanın yeri var ve marul fidelerimizi şu şekilde yandan alacağız. Bir avuç kadar. Fidelerin köklerine çok zarar vermeden ve kök boğazı diye tabir ettiğimiz yer toprağın altında kalmadan ve çok fazla üstte kalmadan dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi şu şekilde parmağımızla bir yer açıyoruz. Şu şekilde toprakla buluşturuyoruz. Kenardan hafif bir baskıyla fidemizi dikmiş oluyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi bütün su damlaması gerçekleşen yerlere uyguluyoruz.
Marullarımızı hazırladığımız hatlar üzerine diktik. 5 sıra marul diktim arkadaşlar. Daha geride 9 sıra dikilecek hazırlanmış alan var. Hafta sonu temin edeceğim yeni fidelerle de o alanı marullarla dolduracağım inşallah. Ve olgunlaştıkça da tüketmeye başlayacağız. Marullarımızı toprakla buluşturduk. Tutmayanların yerine tekrar yeni fideler dikerek eksik olan noktaları tamamlamış olduk. Ve marullarımız güzel güzel gelişmeye başladı. Şimdi marullarımızın daha iyi gelişmesi için bir çapalama işlemi yapacağız. Çapalama işlemini tamamladık. Ve artık susadıkça sulama yapacağız. O da yaklaşık 3-4 günde bir oluyor. Yağmurlar yağarsa bu bir hafta kadar uzayabiliyor. Bundan sonrasını zamana bırakacağız. Gelişme arttıkça tüketim olgunluğuna gelecek ve yavaş yavaş tüketmeye başlayacağız. Marul fidelerimizi toprakla buluşturmanın ardından 15 günlük bir süre geçti. 15. gün az önce çapalama işlemini gerçekleştirdim. Böylece toprağı kabartarak bitki köklerinin rahatça yayılabileceği, suyun kolaylıkla emilebileceği bir yüzey oluşturdum. Ve bundan sonrasını artık zamana bırakacağız. Sadece bitkimizin ihtiyaç duyduğu zamanlarda sulama yaparak işlemi tamamlayacağız. Her gün sulamanın şöyle bir zararı olabiliyor. Bitki sürekli suya doygun vaziyette olduğu için ince bir gövde oluşturuyor ve çiçek açmaya meylediyor. Bu da bitkimizin göbek yapmasına engel oluyor. Bu sebeple sulamayı gayet seyrek yapmamız gerekiyor. Yani bitkimizin en dıştaki yaprakları solma belirtisi gösterince sularsanız çok faydalı sonuç alırsınız inşallah. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.